Efendim Irmak.
İstediğim çikolatayı buldum.
Neymiş o?
Bu çikolatası.
Onu mu alacaksın?
Bu çikolata. Anne.
Onu mu alacaksın? Ha? Ama kötü çıkmıştı, doğru.
Öbürü.
Pamuk şekerli mi bu?
Hayır. Öbürü bak gizemli.
Ne kadarmış sor.
Nasıl?
Tamam soralım.
Bir de şu kaç lira?
Eyvah arkadaşlar, ben yandım.
Hadi.
Ben yandım.
Hadi sor. Soralım.
Sen 300 lira hakkın vardı, onu bitirdin zaten.
Alacağım.
Bu çikolata ne kadar? Şu diğeri 450. 450 bir çikolataya verilir mi Irmak? O zaman mini prens almam. Mini prens alamam. Tamam, mini prens almayacağız o zaman.
Tamam, almayalım.
Tamam, almayacağım.